21 Şubat'ta bir tane anasını beğenmedim kovan vardı. 21 Şubat'ta şuraya da not aldım. Muhammed buraya da bak istersen. 21 Şubat'ta anasını öldürdüm. Bugün de ayın 26'sı memesine bakacağım. Meme var mı? Ona göre bakacağım. Varsa kapalı memeleri keseceğim. Açık memeleri devam edecek. Anası güzel değildi bu kovanın. Beğenmemiştim. 2019 anası. Bu daraltma tahtamız. Yemliğimiz. Keki şöyle koyalım. Bunlar Bayvarol ilaçlar. Polene bak. Tamam. Ana memesi yapmış. Şöyle şuradaki ana memesi, şu ana memesi, ana memesi. Ana memesi yapmış ama açık. Bunlara dokunmayacağım. Bugün 5 gün oldu. Bugün ayın 26'sı. Evet, bir tane kapalı ana memesi var. Onu keseceğim. Şöyle göstermek için çırpayım. Şurada kapalı meme var. Bunu bozdum. Bu kapalı memeyi bozdum. Bugün 5. gün. Burada var kapalı. Bunu da bozdum.
Şu kapalı, bunu da bozdum. Toplam 3 tane açık meme kaldı. 3 tanesini bozdum. Ana arı ne kadar fazla arı sütüyle beslenirse o kadar verimli oluyor. 2019 Belfast arımız. Bu arı da ana görmedim. Ana görmeyince sigorta amaçlı bir tane yumurta koydum. Ana yoksa yumurtadan meme dikmiştir. Bugün 5. gün. Eğer ana yoksa muhtemelen meme vardır. Anayı göremedim. Günlük yumurta göremedim o zaman. Ben de bir tane günlük ve kapalı yumurtası olan bir petek bıraktım. Burada polen güzel. Güzel polen var. Serpme getirmiş arı. Bu iki çıta kendi çıtaları. Şu üçüncü ortadaki çıtayı ben koymuştum. Bu ortadaki benim koyduğum yumurta ve kapalı olan. Ona bakacağım. Eğer kovanda ana yoksaydı meme dikmiştir. Evet. Gördüğünüz gibi meme dikmiş. 1, 2, 3. Yani bunu erken fark ettim. İyi oldu. Şurada da meme var bakın. Şu altta. Anayı kaybetmiş. Tam zamanında bir yumurta vererek kovanı kurtardık. Hani bu erkeklemiş olsa ne olur? Onunla ilgili de bir tane koydum. Gayet fazla meme var. 1, 2, 3, 4, 4, 4 tane burada var. 5, 6, 7, yani 8-9 tane meme var. Hepsi de ha?
Evet. 10 tane, bir tane de
Evet, 10 tane meme var. Hepsi de açık. Bunu çok rahatsız etmeyeceğim. Bu arıyı ellemeyeceğim. İyi zamanında müdahale etmişik. Arı da mevcudu iyiydi. Yumurta görememiştim. Ana da görememiştim. Yumurta ve ana görmeyince hemen beğendiğim bir kovandan kapalı ve açık yavrusu olan, özellikle günlük yumurta olan bir çıta çektim ve bu çıtayı da bu kovana koydum. Şimdi buna kekini vereceğim ve ellemeyeceğim. Şu varroa ilaçlarını takacağım. Kekini vereceğim ve bu arıya dokunmayacağım. Arı kendi anasını çıkaracak, çiftleşecek. Zamanında müdahale etmeseydik bu arı erkekleyecekti ve sonuç arı kovan kaybı olacaktı. Zamanında iyi bir gözlem hayat kurtarır. Bu arıya dokunmayacağım. Ta ki çiftleşene kadar. Çiftleşip yumurta attıktan sonra o zaman da devam edecek. Yani normal şeyine devam edecek. Sezonuna devam edecek. Bu kovanda bir gözün içerisinde 3-4 tane yumurta gördüm ve hep erkek kapalı yavru vardı. Erkek kapalı yavru vardı. Bir tane buna da az önceki kovanda verdiğim gibi bir tane buna da o çok yumurta olan peteğe çırptım. Buna da şey verdim. Bir tane yumurta verdim. Şimdi buna bakacağız. Bunda durum ne? Gayet fazla erkek var. Şu verdiğim yumurta olan petek.
Tabi bunda bir meme yok. Çünkü burada halihazırda bir kendisini ana zanneden bir işçi var. Kendisini ana zanneden bir işçi var ve bu işçi arı yumurta atmaya devam ediyor ve burada şey yapmış. Birkaç tane göze birden fazla yumurta atmış. Ya bu erkeklemiş arıya şey vermek, nedir o? Yumurta vermek çözüm olmuyor. Bunu burada göstermiş olduk. Bu günlük yumurtası olan ve kapalı yavrusu az olan bir petekti. Ya bu tür arılara kendisini ana zanneden işçi arılar yumurtayla düzelmiyor. Bunu burada göstermiş olduk. Şimdi bu arıları buraya çırpacağız ve petekleri içinden alacağız. Bu yumurtalı olanı diğer bir tanesine koyacağız. Bunu zaten bu arı çok vazgeçilmeyecek bir arı değil. Mevcut az. Şeyi göstermiş olduk. Burada yumurta koyarak erkeklemiş arıyı çözemiyoruz. Arı erkeklemişse ondan vazgeçeceksin. Yani bu çatlatma yöntemi falan diyorlar. Böyle 3 gün bu arıyı koyuyorsunuz buraya. Hani çok vazgeçilemeyecek bir arı değil. Bunu da bu şekilde çırpıp koydum. Bunu da bu şekilde çırpıp koydum. Şimdi oradaki işçi, kendisini işçi zanneden arı yumurta atacak bir yer bulamayacak. Ve 3 gün sonra bir tane buna petek koyacağım. Ha bu vazgeçmiş olduğum bir arı. Bu arıdaki o çatlatma yöntemi göstereceğim.